Sevgili Venüs Gayrimenkul TV izleyicilerimiz, Balıkesir Manyas ilçesi Kızıksa köyüne geldik bugün sizler için muhteşem bir köy evinin tanıtımına. Yaklaşık 800 metrekare arsa içerisinde 3+1 yeni yapılmış, yenilenmiş bir köyümüzün tanıtımındayız. Kızıksa köyünü zaten sizlere göstereceğim birazdan. Cephesini paylaşmak istiyorum. Hemen şuradan başlıyor. Etrafı komple telle çevrili. Bahçesi çok güzel. Hali hazırda hemen oturulabilecek şekilde. Böyle çiçeklerimiz var. Telden bir kapımız var. İlk önce dışını paylaşmak istiyorum sizlere. Şöyle göstereyim. İçerisinde birçok meyve ağacı da var. Onları da göstereceğim. Yine hala cephesi devam ediyor. Böyle. Evet, yine farklı meyve ağaçlarının olduğu, sebzelerin ekildiği bir yerdeyiz. Ve şu innap ağacına kadar devam ediyor. Şöyle göstereyim. Cephesine hakim olmanız açısından paylaşmak istedim. Şeftali ağacımız var. Farklı çiçeklerimiz de burada zaten görüyorsunuz. Hepsi birbirinden güzel. Köyümüze hemen oturabilecek vaziyette. İlk önce bahçe kısmı, sonra da içini sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kapısı bu şekilde. Yavaş yavaş gidelim. Evet, sol tarafında farklı çiçeklerimiz ekilmiş. O kadar güzel ki yerler beton bu kısımda. Onu paylaşmak istiyorum sizlerle. Sağ tarafımızda da her iki tarafta gül ekili ve görüyorsunuz biberler, domatesler, kışlık mahsuller hepsi ekilmiş. Evimizin dışı ve çatısı oldukça düzgün. Zaten boyanmış, hali hazırda içerisinde görünce anlayacaksınız. Böyle her taraf çiçek, bahçe suyumuz da hazır. Evet, evimizi paylaşacağım birazdan ama öncelikle sizlere bu güzel bahçe kısmını göstermek istiyorum. Böyle yavaş yavaş devam edelim. Zaten güller, çiçekler, yine sebzeler orada ekilmiş. Çok büyük bir alan. Evimiz orta yerde. İki kenarında da bahçemiz var. Bir tane burada nar ağacımız var. Burada bizim bahçemizin, bahçede kullanılabilecek bir suyumuz var. Aynı zamanda kuyu suyumuz için motoru da burada. Motoru çalıştırıyorsunuz, bütün bahçeyi komple sulayabiliyorsunuz. O da ayrı bir güzellik. Trabzon hurması karşılıyor bizi. Hemen yanında şeftali ağacımız var. Bahçesi çok güzel, çok sakin, nezih köylerden bir tanesi. Şöyle yavaş yavaş gelin. Burası bizim arsamızın içerisinde. Çok az devam edelim.
Evet, burada sayamadım ama 30-40 tane meyve ağacı vardır hemen hemen. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Yine şeftaliler var, deveci armutu var, kiraz var, incir var. Birçok meyve ağacımız var. Meyve ağaçlarımız hali hazırda, onu da belirteyim. Bahçeyi ikiye bölmüşler. Bir kısım burada, bir kısım da yan tarafta. Yavaş yavaş yan tarafa da geçiş yapalım. Evet, evimizin arka kısmındayız. Arka kısmında da bizim bir tane odamız var, lavabomuz var. Onları da göstereceğiz. Ama sınırları ve bahçenin büyüklüğünü görmeniz açısından meyve ağaçlarımız burada da devam ediyor. Şöyle yavaş yavaş gösterelim sizlere. Burada da elma ağacımız var, armut ağacımız var. Yine Trabzon hurması var. Çok büyük bir bahçemiz var. Bizim köy evimizin şöyle yavaş yavaş gelelim. En uç noktasındayız. Burada yine bir Trabzon hurması var. Farklı meyve ağaçları var. Tabii bakılmadığı için artık meyveler üzerinde kalmış. Biz şu açıdan bir gösterelim evimizi. Şimdi arkasını göstermek istiyorum sizlere. Şimdi bu köyümüzün arkası sevgili izleyicilerimiz, pembe bina yeni yapılmış zaten. Onun yanında da böyle bir artı mutfaktan oluşan, lavabodan oluşan bir yerimiz var. Şimdi onları paylaşmaya gidelim. Evet sevgili izleyicilerimiz, Kızıksa Köyü'nde 3+1 evimizin hemen yan tarafında iki tane odası olan bir yerimiz var. Şu bizim kendi evimiz, pembe binalı, zaten yeni, dışını ve özellikle çatısını da görebiliyorsunuz. Hemen yan tarafında, yani şu tuğlalarla örülü yerimizin arka kısmı depo olarak kullanmışlar. Bu kısımda da lavabo ve tuvalet bölümü yapmışlar. Tabii isterseniz burayı tamamlayabilirsiniz. Evimizin arka kısmındayız. Burası tek kişilik bir oda. Tek kişilik bir odadan oluşuyor. Misafirleriniz burada kalabilirler. Onu da belirteyim. Evet, Trabzon hurması ağacımız gerçekten muhteşem. Hemen bu evimizin yanında bir tane de mutfağımız var. Mutfak kısmını sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, böyle bir girişimiz var. Bu evimizden bağımsız bir yerde. Mutfağımızı da gösterelim. Burayı mutfak olarak yapmışlar ama dilerseniz ardiye olarak da kullanabilirsiniz. Yine özellikle bahçe malzemelerinizi koyabileceğimiz böyle iki tane odası olan bir odası içeride. Şu anda anahtarı olmadığı için gösteremedim sizlere. Evet, bahçemizi zaten görüyorsunuz. Muhteşem bir alan ve evimizin yan tarafı, hiçbir tadilat gerek yok. Direkt oturabilirsiniz. Evimizin içini de sizlerle paylaşmaya devam edelim.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Kızıksa köyündeki evimizin kapı girişindeyiz. Bahçe kapısını paylaşmıştık. Bu da evimizin, tertemiz evimizin dış kısmı. Böyle bir veranda kısmı yapmışlar. Kapalı kış bahçesi diyebiliriz. Yavaş yavaş gelelim sizlerle paylaşalım. Üst kısmı böyle ahşap tarzı bir yer yapmışlar. Yerleri döşemişler. Hiçbir masraf yok burada, onu söyleyeyim. Burayı şöyle bir koruma alanı yapmışlar. Bahçeye hakimsiniz. Dileyen bunları söker, yerine açılır kapanır cam yapabilir mi? Tabii ki yapabilirsiniz. Bu şekilde böyle komple satılıktır. Burası muhteşem bahçesiyle beraber keyifli zaman geçirebileceğiniz bir alan. Hatta bu evin bence en güzel köşelerinden bir tanesi. Hatta buzdolabı koymuşlar, elektrik bile var burada. Bunu belirteyim. Evet, evimizin bir girişi daha var. Şöyle bir kapıdan girişimizi yapalım. Evet, hiçbir masraf yok evin içerisinde, direkt oturabilirsiniz. Eşyaları bile hazır zaten ama eşya kısmını mal sahibiyle görüşeceğiz. Böyle girer girmez bir salonumuz var. Zaten ön taraf bahçe. Şöyle göstereyim. Evet, tam bir köy evi. Kendi bahçenizi görebiliyorsunuz. Domatesler, biberler ve çiçekler, her şey hazır. Hiçbir masraf yok. Tavanlar düzgün, yerler parke. Onu da belirtmek istiyorum. Bu salon sevgili izleyicilerimiz. Salonun içerisinde hemen şöyle yan tarafa geçtiğimiz zaman oturma odası olarak kullanılmış bir bölümdeyiz. Burayı sizler ister oturma odası yapın, ister yatak odası yapın. Artık keyfe keder sizin bileceğiniz bir durum. Yerler yine parke. Kare büyüklüğünde bir odamız var bu köy evinde. Boyası, badanası, her şey tertemiz. Aynı zamanda köy evlerinde tavanlar çok alçak olur ama bu evin tavanları da yüksek. Onu da belirtmek istiyorum. Hemen odamızın yan tarafında bir oda daha var. Burayı herhalde yatak odası olarak kullanmışlar. Şöyle bir odamız var. Zaten ayna kalmış. Yatak odamız da büyük. Gördüğünüz gibi tavanlar yüksek. Sanki böyle şehirdeki evlerden bir tanesi gibi tertemiz bir evimiz. Evet, yavaş yavaş devam edelim. Bu yatak odamızın tam karşısında tabii ki bizim köy evimizin çok temiz, hemen kullanabilecek vaziyette bir banyomuz var. Banyo kısmını gösterelim mi? Evet, banyomuzun isteyen duşakabin yaptırabilir. Elektrikli şofbeni de zaten hali hazırda takılı. Hemen banyomuzun yanında da böyle bir banyomuzun yanında da lavabomuz var. Onu da gösterelim. Evet, evimiz kutu gibi. Tam bir aile için muhteşem bir yer sevgili izleyicilerimiz. Ve tabii ki evimizin en önemli noktası mutfağımız. Mutfak olmazsa olmaz. Size az önce tanıtmış olduğum verandanın verandaya bakan kısmı da mutfağımız.
Evet, buzdolabı yeriniz hazır. Mutfak dolaplarımız çok temiz, gayet gördüğünüz gibi. Buraya çamaşır makinesi koymuşlar. Bulaşık makinesi koyabilirsiniz. Tertemiz dolaplarımız var. Yine fırın yerimiz, her şey hazır. Yine küçük böyle kavanozlara koyma gibi bir yer yapmışlar ki çok büyük bir mutfağımız var. Evet, devam edeceğiz.
Ha,
Okey, başlayalım.
tamam.
Ve sevgili izleyicilerimiz, Kızıksa Köyü'nde yaklaşık 800 metrekare arsa içerisindeki köyümüzün hem bahçe kısımlarını hem ev kısımlarını sizlerle paylaştım. Çok güzel bir evdeyiz. Hiç masraf yok. Hemen anahtarınızı alıp açıp girebilirsiniz. Onu da belirteyim. Fiyatımız açıklama kısmında. Venüs Gayrimenkul TV kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi lütfen unutmayınız. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.